Sizlerle Minecraft videosu çekiyoruz arkadaşlar. Bir önceki videoda e, kaydı açmayı unutmuşum. O yüzden videoyu çekemedim arkadaşlar. O yüzden tekrardan çekiyorum. Ee, o yüzden biz oynarken önümüze Creeper patlattı. Mehmet Ali'nin kal bir kal buçuk kalbi kaldı. Evin içi dışına çıktı arkadaşlar. Çok saçma işler oluyor. Mürdüben.
Kerem bana baltamı şeyimi verir misin?
Neyi?
Kömürümü.
Tamam. Kömür bende mi ki? Al. Bunlar sandığa koysun ezberle. Baltanı ben nereden bileyim Allah Allah. Her şeyi benden söküyor. Balta bende değil la. Al.
Hangi balta?
Ev döşeyeceğiz.
Değil mi?
Arkadaşlar burayı daha büyük yapmayı düşünüyorum. Öbür evden.
Kerem bana yemek verir misin?
Neden?
Yarım kalbim var da.
Evet, buçuk kalbim var. Çok mantıklı. Gel. Al sana güzel bir yemek.
Hmm.
<laughs> Çok güzel yemek değil mi? Beğendin mi Mehmet Ali?
Ya ölürsem?
Ölmezsin, zehirlenme yok. O kalktı kardeşim.
Hani hiç zehirlenme yoktu?
Zehirlenmiyor, o açlık veriyor. Arkadaşlar şimdi bu evi genişletmeye çalışacağız. Çatı katı böyle oldu. Şimdi şuradan şunların kafasını kopartabiliyorum. Gelin lan buraya. Mehmet Ali üçte sen canını doldur, ben aşağı atlayıp şunları bir, bir... Aşağı atladım da düştüm. Gel. Gel. Geliyor, geliyor. Geliyor Allah'ın cezaları. Gelin lan. Bırakın lan benim arkadaşımı. Bırakın lan. Bırak lan. Bırak, döverim ben seni. Oğlum bırak lan.
Oh. E, Mehmet Ali bir eve girsek iyi bir halt yeriz herhalde.
Kanki çürük etin var mı?
Var daha iki tane.
Ver.
Çok değerli.
Ver ver.
<laughs>
Çok değerli. İstiyorum. Versene çürük etini.
Al.
Ya canım dolacak.
Mehmet Ali şimdi biz uyusak bir halt ederiz herhalde. Yat yat. Yatamıyorum.
Kanka uyuyarak uyuyup kalırsın.
Dinlenemiyoruz arkadaşlar. Olamaz. La yeter la, basıp durma yatağa. Mehmet Ali. Sus sus. Arkadaşlar Mehmet Ali delirdi. Arkadaşlar Mehmet Ali delirdi. Yakınlarda canavar var diyor o, e, yazıyor, hala da basıyor. <laughs>
Oyunu bana soktum Kerem.
Arkadaşlar Mehmet Ali oyunu bug'a soktu.
Duydum.
Arkadaşlar uyuduk. Şimdi gece kalk.
Arkadaşlar benim oyun bug'a girdi.
Mehmet Ali aynı sunucudayız. Oğlum. Kapa kapa. Oradan çıkma. Tamam ben kapadım.
Tamam. Kanki. Bura benim evim olabilir mi?
Hayır. Evi yıktı Allah'ın cezası. Mehmet Ali.
Benim kendi evim var artık. Bura benim dükkanım olacak. Hayır. Bak gel buraya.
Adam oyunu hakikat bana soktu. Yeter.
Oyun daha konuşma oyun.
Kerem oyuncusu bug'a soktuysam. Kerem maden var burada.
Orayı biz o madene inmeyelim. O maden çok kötü.
Sanki hadi gel ya bir tane madene gidelim.
Abi sen maden kaz.
Tamam. Aa burada maden var mı? Sanki ben madene doğru iniyorum. Arkadaşlar oyun susmuyor.
Evet arkadaşlar. Oyun susmadı. Mehmet Ali oyunu baga soktu. Çok güzel dedi. Bak şu anda başım ağrıdı. Yakınlarda canavarlar var. Dinlenemez.
Arkadaşlar bu arada aranızda Minecraft oynayanlar var mı?
Evet arkadaşlar.
Bir de bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı da.
Ne güzel kalmışsın ya Mehmet Ali.
Ne yapayım? Böyle kay.
Geliş yok, çık <laughs> geliş var, çıkış yok.
Hayır.
<laughs> Kırsana şuraları. <laughs> Birer birer yapacaksın oğlum.
Bak.
<laughs>
Bir. İki. Kanki biz buradan
Çok, çok, çok güzel bir duvar ayarı. <laughs> Üç blok ara. Çok güzel girmişsin.
Oyun hala susmuyor.
Gir hadi. Çık. Lan hayvan herif. Ne vuruyorsun? Koyarım bak kafana.
Whee!
Aa!
Kanki ben burada rahatça <laughs> geçiyorum. Kanki ben böyle çok rahatım. Gelmene bile <laughs> gerek yok.
<laughs> Mehmet Ali ciddiyim. Ne yaptığını bilmiyorsun herhalde şu an. Oyunun içinden geçtin.
Kanki burada çok kötü şeyler var. Ay yine kırılıyor. Kanki ben taş kazma yapacağım. Hı. Odunum yok ya, nasıl yapayım?
Mehmet Ali ben eve ikinci bir duvar örüyorum.
Tamam.
Bak.
Arkadaşlar ben oyunu bağa sokmaya başlarım. Arkadaşlar sessiz dinleyin sadece.
Arkadaşlar sessiz dinleyin.
Ne güzel. Yani çok güzel bir bug.
Evet arkadaşlar bizim başımız ağrıyor böyle.
Siz de orada rahat rahat videoyu izliyorsunuz. Ne güzel. Hayat size ne güzel.
Bunu sokma zamanı. Bu ne?
Bariyer. İkinci bir bariyer yaptım ben oraya.
Kanki bizim, bizim kanki bu arada bizim eski eski madenin yanlarını neden kal kazmadık? Belki yanlardan ben demir bulmuştum. Demirleri ne yaptın?
Onları kullandım hepsi, hepsini.
Ne yaptın?
Bilmem.
Bir kazma mı yaptın? Onu da bitirdim mi yani? Ha, kova!
Demir kazma yap. Evet, kova.
Kova şey.
Kova bir de kalkan yaptım. Mehmet Ali sus. Allah Allah. Arkadaşlar Mehmet Ali animeye dönüşüyor.
Bir tane daha. Ee, evet.
Benim Max du arkadaşlar şu anda toprak kazıyorum. Eve ikinci bir bariyer örmek için.
Anneciğim, hava serinledi, tişört giydireyim mi?
Sus, sus. Videodayım. Allah. Arkadaşlar oyunun bug'a girdi. Mehmet Ali ben bir bir şey yapıp geliyorum.
Neden?
Oyundan çıkmam lazım. Arkadaşlar ben bu bug'ı düzeltip geliyorum. Arkadaşlar bug'ı düzeltmeyi başardım. Yeniden açtım kaydı arkadaşlar. Bug'ı düzelttikten sonra. Bir de arkadaşlar bu eve artık bir mob bile giremeyecek. Mehmet Ali sana bir görev versem.
Hı. Hı. Kanki ben maden kanki ben maden kazmaya gidiyorum.
Gel. Hayır dur. Ee, ve gel ve bari Mehmet Ali bir dur. Bariyer örmek için bize, bana biraz toprak katsana.
Al.
Küreğimi ver o zaman.
Ben kendime kürek yaptım kanki.
Aynen aynen daha yeni kürek attım sana. Ver o küreği.
Hayır.
Evet daha yeni yere kürek attım. Bak şu taş kürek benim.
Senin mi?
Canaz. Evet o benim.
Şu Şu şey koyalım.
Tamam çektim. Prime.
Hadi ben şey kazmaya gidiyorum.
Tamam.
Gelin madenler. Maden bura mı maden? Aa bura, burada maden mi?
Neyse oradan kazmaya devam etsen. O granitleri, o granitler biter bir süre sonra.
Ben şu aşağı doğru kazacağım. Hı. Hı. Kömür buldum. <gasps> Hem de.
Arkadaşlar Mehmet Ali trilyonlarca kömür buldu.
Kerem bak buralar değerli demiştim ben sana.
Bir de arkadaşlar sonunda şu bug bitti. Ses gelmiyor artık. Oh be, başım rahatladı.
Yakında canavarlar. Şu anda uyuyamazsınız. Yakında canavarlar. <laughs>
Sus Mehmet Ali ya. Mehmet Ali çok mantıklı bir ev oldu.
Evet. Kanki ben arka arkamızda dükkan var. İsteyen isteyen gelebilir.
Onu ben orayı ben eve çevirdim. Bir şey olmaz. Bak. Baksana.
Kanki tamam gördüm ben işte.
Şöyle güzel bir ev. Ne güzel.
Sen daha fazla.
Oğlum burada kapıya mapıya ihtiyaç yok ha. Rahat rahat. Girer çıkarız Allah Allah.
O zaman orada balkonumuz olsun.
Direkt dışarıya çıkıyor ki buradan. Bak.
O ne?
Aa orayı aa, kırabilirim. Kır kır kır.
Kanki tam. Kanki.
Hayır. Amacı yok. Bu bölüm neydi? Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Mehmet Ali bir eve gelsen her yerde yaratık doğmaya başladı. Gece oldu. O madenden çıkmanı öneririm.
Ben. He.
Çık çabuk, zaten evin içine giriyorsun. Şöyle. Sen dışarıdan mı kazdın?
Evet.
Toprağı kırınca geri koy. Gel şuradan gir. Şura.
Geliyorum.
Gel.
Geldim.
Geldin mi? Kapa. Cam. Çekil. Oğlum öldürdün ikimizi de. Çık çık. <laughs>
Oh! Yandan vurun.
Gir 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 gir. Yat yat ulan ulan yatamıyoruz. Arkadaşlar biz çok noob Minecraft oyuncusuyuz. <laughs> Girdi Allah'ın cezası. Hayırdır lan? Geber.
Ya nasıl girdi?
Tamam. Kaç kaç. Eve kaç kaç. Rebecca Rebecca.
Ulan benim taş benim taş şeyim nerede?
Hepsi burada.
Kılıç. Taş kılıcım. Ha, iyi. Ya.
Oh, Mehmet Ali zar zor yaşadım ha.
Benim kömürlerim nerede?
Bende değil.
Bakayım. Şu takıl taşlarından biri benim. Lan benim kömürüm yok. Hangi benim kömürlerim nerede? Ha buradaymış. elli dört tane kemi kömürümüz var.
Ona, onları sandığa koy. Şu fırını da yerine koyayım da ben. <laughs> Ayağını kırdı. Aa, yat yat yat. Yat. Hızlı yat. Oh. Ucu ucuna.
Oyun yine bug'a girdi.
Yeter lan.
Arkadaşlar oyunu yine bug'a sokmayı başardım ben. Kerem ben buradan kazıyım mı?
Nereden?
Buradan. Yani tam aşağısı bunun.
Kanka ben şurayı bir dönüştüreyim.
Kazı, ben şuradan aşağı kazıyorum.
Nereden?
Bakalım şuradan çıkıyor. Kanki hala buradalar mı?
Ne? Var var.
İnşallah buradan gelmez.
Var var. Evin dışında görüyorum bir tane. Geberdi.
Allah seni belanı.
Kaç kaç kaç. Kılıcı al. Şaplak. Şaplak. Aferin. Aferin benim. Oğluma. Gir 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 eve geri gir. Allah. Burada da bir tane var. Ne bakayım dayı?
Kapattım.
Ne bakayım? Kanka.
Hı.
Şeker kamışlarına bakar mısın ne kadar büyümüşler?
Tamam gördüm gördüm ben.
Üç blok olmuşlar. Bizim evin içinden mi kazıyorsun?
Evet.
Tamam kaz. Bariyerin içinden kaz da. Demir tozu
Demir kılıç. Yes be.
Ölün.
Kanki.
Geliyor.
Şu on.
Hayvan herif.
At.
Yahala. Kanka biz buradan iyi yırttık he paçayı.
Evet. Ulan be.
Kanka.
Hı.
Mehmet Ali bura geberme bölgesi. Dört tane zombi, iki tane zombi var.
Allah'ım. Allah'ın zombiler olduğu yer. Şuraya açarsın, zombiler olduğu yere gidersin.
Açsana be. Ufak. Hani? Meşale koy da görek. Oraya değil. İleriye doğru. Ha yok. Hani yok.
Gideyim mi?
Git.
Yes be.
Oğlum sen kalkanına kalkanına gel be. Kalkanına gel. Kalkanın üstüne. Y'ye bas. Direkt Y'ye basaydın ya.
Bastı. Bak şuraya bir tane eşya bul.
Oha.
Kazmaya başla.
Ölün lan. Gel lan buraya. Aha bakır düşürdü. Aga zombi bakır. Arkadaşlar ilk defa bir zombinin bakır düşürdü.
Demir buldum.
Oo helal lan. Kaç tane?
Bir tane.
O iyidir. Demir mi demir?
Bir tane daha demir.
Kaz kaz.
Buradan iyi şeyler çıkar Kerem.
Sen bundan sonra bizim madencimizsin.
Şanslıyım çünkü. Allah'ım ben nereye çıktım? Kapat şurayı.
Bir sürü toprak topluyorum.
Kanki şurada ışık var. Değil mi?
Nereye? Nerede?
Bura nere?
Git bir istiyorsan.
Ha lan burada bizim şu senin de en kötü dediğin yer.
Aynı yere mi düştün yine? Çünkü tam altındasın.
Nasıl?
Bak.
Neredeyim ben?
Dur lan, bura değil.
Orada değil.
Nerede lan? Allah. Gel. Nerede lan o maden?
Ben neredeyim? Yok, orada başka maden. Gireyim mi?
Gir istiyorsan.
Kanki sen de geldin mi? Kanki sen de gel o zaman.
Bir gir la. Bir şey olmaz.
Nereydi?
Şu kırık taş koyduğun yer.
Hani?
Hah o. Bir gir istiyorsan. Gir.
Az önce blok blok.
Oğlum o sen basmışsındır ya.
Sen de gel öyle.
Gir bir sen. Oldu. Ben niye dışarıda bekliyorum?
Kanki sen de gel öyle.
Oğlum ben bir evin içine gireyim. Bir izin verirsen.
Sen, kanki sen gelene kadar ben giderim. Ben demir bulmaya çalışıyorum.
Ben de şuraya geçmeye çalışacağım. Selamünaleyküm.
Geldi mi?
Ben oradan düşersem geberirim yalnız.
Dur o zaman. İyi bir şeyler.
Hop. Ölmedim.
Gel gel.
Neresi?
Gel. Neresiydi ha? Şura.
Geç.
Kılıçları al. Aşağıda bir şey var. Aşağıda zombiler var.
Lan bu bizim maden. Kapa şurayı. <laughs> Sakın o madene girme. Sakın orayı oraya doğru kazma. Şu tarafa doğru kaz. Ha o tarafa doğru kaz.
Bana da vuruyor.
Al. Yemek.
Bende yedi tane yemek var.
Al. Yine de attım ben.
Tamam yerim.
Çünkü dana gibi olduğun için yersin sen. Mehmet Ali ben burayı biraz kapatmak zorundayım. Toprakları kırarsın. Tamam mı? Çıkmak için yaptım da. Hop.
Kanki o ne?
<laughs> Çok mantıklı bir yersiydi arkadaşlar orası. Arkadaşlar bu arada bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.